Yorumlara bak. <laughs> What the fuck?
Ne, hangi yorumlar lan?
Çocuk soktu çıkardı. <laughs> Köylüye bak.
Ba- bana sokup çıkardığı bir şey yok bu arada. Ben orada vuruşlarım sayılmıyor. Gerçekten Fortnite'ı bilen insanlar mekaniklerini der ki AQADZ kazandı. Anladın mı? Benim gönlüm rahat.
Allah'ım, İngilizceye bak. İngilizce <laughs> kursundan gelince olur gibi. Bronz elolarla vs atmak kolay tabii.
Ya ne bronzu amına koyayım. Hepsi Unreal'dı o çocukların. Hepsi Unreal'dı.
Ee, ne, to- ne toksik adamsın la. Ne kadar toksiksin.
Ya.
Karşıma gelsen bir el <laughs> vermem sana.
Öyle mi?
Build'inden daha kötü bir şey varsa o da İngilizcen.
Allah Allah. Allah Allah, öyle mi? Allah Allah. Bak sen.
<laughs> Gözüm kapalı ezerim bunu. Bu ne amına koyayım.
Dur ben de bakacağım, bekle. Abi. Bir dakika, ekran vereceğim. Bunu kapat. Abi. Bak.
Abi hep aşağı düşüyorsun ya.
Şu videoda bak, 2 yıldır oynamıyordum. OG getirdiler diye bir haftadır oynuyorum, size el vermem. Kanka böyle büyük konuşanlar hep zaten şey olmuyor mu? Götten yemiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Fena ayar oldum. Ne toksik adamsın la. Abi sen bu işi bırak, izlemezler seni. Bronzlar neden hep toksik oluyor? Ne kıl adamsın. Oğlum bir tane güzel yorum yok lan. Bir tane güzel yorum buldun mu sen hiç?
Yok.
Ya bir tane nötr bir yorum var, o da şey. Dur, nerede o? Bir dakika. He, şu.
Bir dakika, geliyorum hemen.
Tamam. Abi Wager deniliyor, paralı vs. Tek nötr yorum bu. Abi neden böyle yaptınız bana ya? Bana çok dirty yaptınız abi. Bana çok dirty yaptınız. Çok üstüme geliyorsunuz bro. Aga ne almışsın 10 yaşlı çocuğa yenildin. Abi yenilmedim bak. Bak yenilmedim beyler. Bak. Bir dakika. Bir dakika abi. <clears throat> Şöyle bir göstereyim size. Bak abi. Şurada son fight'ta benim vuruşum sayılmıyor. Bak. Göstereceğim bir dakika.
Bu fight miydi o?
It's about fun.
Bir dakika abi.
Games, you know? It's about fun.
Taha ne yaptın? Bir ayda iki kere mi abone oluyorsun lan sen?
Yok la, geçen abonelik şey olmuş. Eski kartımdan almış.
Ha.
Şimdi yeni karta şey yaptım da. Öyle gözüküyor.
Dayı bak fight'ı buldum. Yayını aç.
Açtım.
Yayını aç abi. Bak.
Açtım, izliyorum.
Bak bu fight'ta beni dinlemeni istiyorum. Tamam bak şimdi. Burada yana gidiyorum.
Tamam.
Bak burada shotgun'ın kenarında gene adam var. Burada mermi gitmesi lazım. Gitmiyor. Mantıken gitmesi lazım. Oyunda ha.
Bir dakika. Şeye vurmuşsun. Duvara vurmuşsun bak, duvara bak.
Hayır işte Crosshair'ın içinde adam var aslında. Gene sayılıyor.
Hmm.
Shotgun bu. Oyunun içinde hep olan şey bu. Bak saymıyor. Bak bak. Gördün mü? Durdurdum. Yayına bak.
Bakıyorum, gördüm şu an crosshair'ını.
Bak. Bak ateş ettim gitmedi saymadı. O da bak benim body'min sağına vuruyor. Ama sayılıyor bak. Hatta 58 shield'a düşüyorum. Bak. Burada üstüme çıkıyor. Hop buradan yanından zıpladım. Burada vuruyorum. Dur. Bu o fight değil mi? Dur bu o fight değil herhalde. Burada kazanıyorum diye hatırlıyorum. Ha pardon bu değil. Bir dakika onu bulmam lazım. Kanka dur. Pencere açıp vuruyordu. O hangisiydi?
Azıcık daha ileride de olmasın o. Veya geride kalmış o da olabilir.
Hayır geride kaldı o dur. O bildiğin scam kanka. Scamlendim orada yani. Dur bulmam lazım onu. Bu fight miydi lan? Ama GG çocuk iyi oynuyor. Ben hani şeylik yapmam anladın mı? Çocuk iyi oynuyor ama şansı da çok vardı çocuğun.
Bu çocuğa karşı mı oldu bu pencere şeysi?
Hı hı.
Başka birisi olmasın? Ha, tamam.
Hayır hayır bu ne oldu kanka? Da bulamıyorum şu an. Bu muydu lan acaba? Bu değildi. Oğlum neredeydi o? Ha şurada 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 buldum. Buldum bak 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 şimdi iyi izlemeni istiyorum.
İzliyorum.
Yayını izliyor musun?
İzliyorum. Evet.
<clears throat> Bak başlamış. Bak tak. Vurdu burada okey. Onun şatı.
Bak. Build'i hızlı koyuyor, vuramıyorum burada, tamam mı? Ama koymasa vurdum. Burada bak gene vuruyorum, gene build koyuyor.
Evet.
Bak bunu da saymıyor. Bak bunu saymadı. Bunu saysa headshot o.
İşte lag, ping.
İşte kanka yayın yapıyorum ya, çocuk bana 5 pingim var diyor, 30 pingim var, 40 pingim var yukarıda. Bak bu. Bak bak. Bak.
İzliyorum.
Bu ne amına koyayım? Burada çocuğun tek yemesi lazım kanka.
<laughs>
Shotgun yakından headshot.
Evet.
Hani bunu saysa ben kazanıyorum. Bak ve hasar ya Yusuf burada 40 vurmuşsundur, 50 vurmuşsundur diyeceksin. No damage.
Sıfır.
No damage. No damage. Hasar yok. Pencereyi açıyor, vuruyor. Ben burada diyorum vuruşum sayılmadı. Ha, geliyorlar çocuk soktu çıkardı. Abi bırakın bu işleri.
<chuckles>
Bırakın kanka. Bırakın, oyun bozuk. Oyun bozuk abi.